Aziz kardeşlerim, gayri meşru yolları açıklamaya devam edersek, kamu mallarını gasp, ihale entrikaları, hırsızlık ve haksız rekabet. Sevgili kardeşlerim, farkındayım. Bütün bu gayri meşru olan kazanç yollarının açıklanması gerekir. Ama biz genel bilgiler sunduğumuz için programımız da sınırlı dakikalara münhasır olduğu için genel açıklamalar yapmakla yetiniyoruz. Sevgili kardeşlerim, Yaradan bu gayri meşru kazanç yollarını neden gayri meşru haram olarak nitelemiştir? Bunun sebebi Rabbimizin biz kullarına olan merhametidir. Merhameti olduğu içindir ki bu gayrı meşru yollardan sakınmak toplumda büyük bereketler hasıl etmektedir. Şöyle ki bu haramlar servetin sömürülmesini belirli ellere, zümrelere kanalize edilmesini önler. Siz faizi, rüşveti, içki, kumar, fuhuş işletmeciliğini meşru kazanç yolu kılarsanız, servetlerin sömürülmesini, belirli zümrelerin tekeline kanalize edilmesini önleyemezsiniz. Hayatı sabit gelirliler aleyhine pahalılaştırıcı gedikleri tıkamak. Siz faizin egemen olduğu bir yapıda sosyal hayatın sabit gelirliler aleyhine gelişmesini asla engelleyemezsiniz.
Bir diğer fayda zararlı üretim ve tüketimi engellemek. Aziz kardeşlerim, gerçekten bu haram kılınan yolların işletilmesi halinde toplumda zararlı üretim ve tüketimi engellemek de mümkün olmaz. Bir diğer önemli faydası da doymayan ihtirasları dizginlemektir.